Kıyamet gününde aleyhinde ilk önce hüküm verilmek üzere şehit olduğu bilinen, cümleyi burada kestim. Neden? Hem şehit deniyor hem de aleyhine hükümden bahsediliyor. Dikkatimi topladım. Tekrar okuyorum. Kıyamet gününde aleyhinde ilk önce hüküm verilmek üzere şehit olduğu bilinen bir kimse getirilir. Evet, demek ki bu kimse halk nazarında şehit olmuştur. Ama Allah katında şehit olabilmiş mi? Hadisin devamını okuduğumuzda anlayacağız. Allah ona olan nimetlerini anlatır. O da mazhar olduğu nimetleri hatırlar. Nedir bu nimetler? Bütün insanlara verilen nimetlerden bahsedelim mi? Cenab-ı Hak bizi hiçten yoktan var etmiş. Taş yapmamış, bitki yapmamış, hayvan yapmamış, insan yapmış. Göz vermiş, kulak vermiş, el vermiş, ayak vermiş, dil vermiş, dudak vermiş. Vermiş de vermiş. Peki biz Allah rızası için ne yapmışız, ne yapıyoruz? Bunu bir gözden geçirmemiz gerekiyor. Hadise dönüyorum konuyu dağıtmamak için. Allah ona olan nimetlerini anlatır. O da mazhar olduğu nimetleri hatırlar. Allah Azze ve Celle, evet, soruyor şimdi o şehit olduğu söylenilen kuluna, ne amel işledin diye sorar. Adam, senin yolunda cihad ettim ve nihayet senin için, senin rızan için şehit düştüm der. Olması gereken de buydu zaten, değil mi? Böyle olması gerekiyordu. Çünkü şehit olabilmesi için Allah yolunda cihad etmesi gerekiyordu. Yine Allah için şehit olması gerekiyordu. Bakalım Allah Azze ve Celle bu kulunu tasdik edecek mi? Allah, yalan söyledin, bilakis sen cesaretlidir desinler diye savaştın. Demek ki bu kul Allah rızası için cihat etmemiş. Allah rızası için mücadele etmemiş. Niçin mücadele etmiş? Cenab-ı Hak ne diyor? Bilakis sen cesaretlidir desinler diye savaştın.
Senin için de öyle denilmiştir buyurur. Demek ki bu kul her ne kadar halk nazarında ve de kendince şehit düşmüşse de Allah katında şehit değildir. Çünkü ne demiştik? Allah Azze ve Celle yalnızca kendi rızası için yapılan ameli kabul eder. Dolayısıyla Cenab-ı Hak bu kulun şehadetini kabul etmemiş. Etmiyor çünkü diyor senin gayen, senin hedefin, senin maksadın farklıydı. Kalbindekini insanlar her ne kadar bilmese de sen de bildiğin halde benden gizlemeye çalışsan da ben senin kalbinin içindekileri de biliyorum. Senin niyetin şuydu. Cesaretlidir desinler diye savaşmak. Ve niyetinin ecrini, karşılığını aldın diyor. İnsanlar seni ne kadar cesur bir adamdı, o cesaretiyle birlikte şehit düştü diye methediyorlar diyor. Ama sen benim katımda şehit değilsin diyor. Cenab-ı Hak o kulu yalanlıyor. Hadis devam ediyor. Başka bir hayırlı ameli bulunmadığından emir verilir de yüzü üzerine sürüklenerek cehenneme atılır. Demek ki o halk nazarında şehit sanılan, şehit diye anılan zat hak katında şehit olamamış. Cennete gitmek yerine Allah'ın emriyle cehenneme atılıyor. Sonra ilim öğrenmiş, öğrendiğini başkasına öğretmiş ve Kur'an okumuş bir kimse getirilir. Tekrar okuyorum. İkinci bir şahıs bu da. Sonra ilim öğrenmiş, öğrendiğini başkasına öğretmiş ve Kur'an okumuş bir kimse getirilir. Zahiren bunlar bir müminin yapması gereken işler. Değil mi? Peygamber aleyhissalatü vesselam buyuruyor. İlim öğrenmek kadın erkek her Müslümana farzdır. İlim öğrenmemiz zaten gerekiyor. Öğrendiğimizi öğretmemiz, tebliğ etmemiz de insanları kırmadan, incitmeden yine gerekiyor. Kur'an okumuş ki Müslüman rehberi Kur'an olan insandır zaten. Müslümanım diyen her bireyin Kur'an'ı okuması, anlaması, yaşaması gerekiyor.
Devam ediyorum. Allah ona da nimetlerini hatırlatır. O da itiraf eder. Cenab-ı Hak nimetlerini sayıyor. Ey kulum, ben seni hiçten yoktan var ettim. Taş yapmadım, bitki yapmadım, hayvan yapmadım, insan yaptım. Göz verdim, kulak verdim, el verdim, ayak verdim, dil verdim, dudak verdim. Verdim de verdim. Peki sen benim için ne yaptın? Karşıma hangi amel ile geldin? Sonra Allah ona ne amel işledin diye sorar. Bakalım kul nasıl cevap veriyor? Senin rızan için, cümleye bakın. Direkt olması gerektiği gibi başlıyor değil mi? Senin rızan için ilim öğrendim. Çünkü ilim yalnızca Allah rızası için öğrenilmesi gerekir. Felankes adam ne kadar büyük ilim sahibidir, ne kadar çok hadisi ezbere biliyor, ne kadar çok ayeti ezbere biliyor, şu ayeti ne güzel tefsir ediyor, şu hadisi ne güzel açıklıyor diye ilim desinler diye ilim öğrenilmez. İlim yalnızca Allah'ın rızası için öğrenilmesi gerekiyor. Bu kul da o şekilde cevap veriyor. Olması gereken bu çünkü. Senin rızan için ilim öğrendim, onu başkalarına öğrettim. Öğrenmekle de kalmadım, tebliğ ve davet vazifemi de yerine getirdim. O öğrendiğim ilmi başkalarına da öğrettim diyor. Senin için Kur'an okudum der. Bakalım Allah Azze ve Celle bu kulunu tasdik edecek mi? Allah yalan söyledin. Bilakis sen alim denilmek için ilim öğrendin. Ne güzel okuyor desinler diye Kur'an okudun. Dersimizin başında bahsettiğimiz gibi Kur'an okumak için kürsüye çıkan kişi ya Allah rızası için o Kur'an okuyacak ya da zıttı olan ne güzel Kur'an okuyor desinler diye okuyacak. Birincisi ibadet, ikincisi helaket. O yüzden bir beytimizde yazmıştık. İhlas ile sıradan ameller olur ibadet, İhlassız ibadet dahi olur helaket.
Evet, Cenab-ı Hak ne demiş? Tekrardan okuyorum. Yalan söyledin. Önce bir tekzip ediyor Allah Azze ve Celle. Bilakis sen alim denilmek için ilim öğrendin. Ne kadar güzel okuyor desinler diye Kur'an okudun. Hakikaten senin hakkında bunlar da söylendi buyurur. Evet, Cenab-ı Hak o kula sesleniyor. Ey kulum, sen her ne kadar benim rızam için ilim öğrendiğini, bu ilmi insanlara anlattığını, tebliğ ettiğini, benim rızam için Kur'an okuduğunu iddia etsen de ben senin niyetini biliyorum. Senin niyetin şuydu: alim denilmek, ne güzel Kur'an okuyor desinler diye Kur'an okumak. İşte bu niyetinin karşılığında aldın. Senin hakkında bunlar söylendi buyuruyor. Devam ediyor hadis. Başka bir hayırlı ameli bulunmadığından emir verilir de yüzü üzerine sürüklenerek cehenneme atılır. El-İyâzü billah. Halk nazarında alim diye anılıyor. Tebliğ vazifesini yerine getiriyor diye görünüyor. Ama niyet, gaye, maksat, amaç farklı olunca cennete gitmesi gerekirken, cennete gitmeyi ümit ederken yüzüstü cehenneme atılıyor. Evet, devam ediyor hadis. Sonra Allah'ın kendisine her çeşit maldan bolca verdiği bir kimse getirilir. Allah ona nimetlerini hatırlatır, o da hatırlar. Evet, bu da başka bir insan modeli. Kendisine Cenab-ı Hak mal, mülk vermiş ve elbette ki verdiğinden de hesaba çekiyor. Soruyor, ben sana bu kadar nimet verdim, sen benim rızam için ne yaptın? Sonra Allah Azze ve Celle ona ne amel işledin der. Adam, verilmesini istediğin yerlere, bakınız yine aynı tabiri kullanıyor, senin rızan için bolca verdim der. Hiçbirisi de nefsim için beni övsünler, beni methetsinler diye şu ameli yaptım demiyor. Hepsi Allah rızası için yaptığını iddia ediyor. Ama Cenab-ı Hak onları tasdik etmiyor. Bakalım bu kulunu tasdik edecek mi?
Allah yalan söyledin, benim için vermedin. Sen o zekatı, sen o sadakayı benim için vermedin. Sen o iyiliği benim için yapmadın. Ne cömert bir kimsedir desinler diye verdin. Nitekim hakkında böyle de denilmiştir buyurur. Evet, o kulun maksadı şuymuş. Herkes beni görsün, bilsin. Bu adam ne kadar zengindir, ne kadar cömerttir, ne kadar yardımseverdir desinler, beni methetsinler. Ve o kul niyetinin karşılığında görmüş. İnsanlar onu, bu adam çok cömertti, çok eli açık biriydi, çok yardımsever biriydi diye methetmişler. Yani niyetinin karşılığını da daha dünyadayken zaten görmüş. Evet, nihayet başka bir hayırlı ameli olmadığından emir verilir de yüzüstü sürüklenerek cehenneme atılır. Evet, bu kulun da belki en güvendiği ameli Cenab-ı Hakk'ın kendisine lütfetmiş olduğu malı, mülkü fakirlere dağıtarak Allah'tan bir ecir almayı ummaktı. Ancak niyeti halis olmadığı için bu ameli karşılığında sevap alması gerekirken günah kazandı. Cennete gitmeyi beklerken yüzüstü cehenneme gitti. Böyle kimselerden olmaktan Allah'a sığınırız. Evet, bu okuduğum hadis Müslim'de geçiyor.